Merhabalar sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle denklemler konusuna geçiş yapıyoruz. Hem yedinci sınıf için hem de genel olarak matematik için çok önemli bir konu. Bu yüzden beni canı gönülden, can kulağıyla dinlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Haydi bakalım, eğer hazırsanız hemen dersimize geçiş yapalım. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi denklemler konusuna eşitlik ile başlıyoruz. Eşitliği öğrenip ondan sonra geçeceğiz. Çünkü ilk basamağımız eşitlik. Ne demek eşitlik? Eşitlik bir e, eşit kollu terazi olarak düşünebilir miyiz aslında? Evet, düşünebiliriz. Eşit kollu terazinin olması lazım. Hemen bakalım. Şimdi şöyle bir eşit kollu terazimiz var. Sağ kefeye ne koyarsam sol kefeye de onun aynısı olması lazım. Ya da benzer kilogramda bir şey olması lazım. Yani sağ tarafta on kilogramlık bir şey varsa dengede kalması için sol tarafta da on kilogramlık bir şey olmalı. Burada aynı şeyi koymuşuz ama farklı şeyler de olabilir. İşte sağ tarafa elma koyuyorsam sol tarafa da elma koyacağım. Armut koyabilir miyim? Eğer aynı gramdaysa koyabilirim. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Ama eğer aynı gramda değilse ne yapamayız? Koyamayız. Yani sağ kefeye ne koyuyorsak sol kefeye de aynısını ya da benzerini, onu tamamlayabilecek, onun karşılığı olabilecek, dengeyi bozmayacak bir şey koymamız lazım. Eşitlik bu demek. Peki nasıl bir şey bu? Sorularda nasıl karşımıza geliyor? İşte bu şekilde. Aşağıdaki teraziler diyor dengede olduğuna göre, dengede ne demek? Demek ki sağ kefedekilerin toplamı sol kefedekilerin toplamına eşit demek. İşte eşitlik. İşte eşitlik. Dengede olduğuna göre A ve B cisimlerin kütlesinin kilogram cinsinden değerini bulun. Peki bulalım. Bakın şuradaki sol kefedeki kilogramların toplayalım. Kaç kilogram var? on beş artı on beş. Kaç oldu? otuz. Yani burası otuz kilogram mı? Evet. Bu otuz kilogram neye eşit? üç tane A'ya eşit. üç tane A'ya. üç A desek olur mu? Ya da üç çarpı A olur. Peki otuz tanesi üç tane A'ya eşitse bir tane A kaç kilogramdır? üç tane aynı şeyin toplamı otuz kilogramsa bir tanesi on kilogramdır değil mi? on kilogram, on kilogram. Bu da nedir? on kilogramdır. Neden? üçün topladığımda otuz yapacak. E neden? Sol tarafta otuz çünkü. O zaman A eşittir on kilogram diyebilir miyiz burada? Evet deriz. İşte eşitlik bu demek. Tamam. Şimdi geldik bu tarafa. Lütfen dikkat edin. on beş kilogram artı B. Hemen yazalım. on beş artı B eşittir. Neye? iki tane B Artı on kilograma. Şimdi buradan B'yi nasıl bulacaksınız? Nasıl? B'ye değerler verebilirsiniz ya da şunu diyebilirsiniz. Dersiniz ki sol tarafta bir tane B var. Gördünüz mü? Sağ tarafta da iki tane var. Bu B'lerden sol taraftakinden ve sağ taraftakinden birer tanesini kaldırsam bir şey değişir mi? Eşitlik bozulur mu? Bozulmaz. Neden? İkisi de aynı şey çünkü. Soldan ve sağdan aynı şeyleri kaldırdığımda eşitliği bozmuş olur muyum? Hayır, bozmuş olmam. O zaman şunu mu diyorum? Sol taraftaki B'lerden bir tanesiyle sağ taraftaki B'lerden bir tanesini kaldırdığımda geriye ne kalır? on beş kalır, eşittir. Sağ tarafta ne kalır? B artı on kalır. E şimdi B ile onun toplamı on beş ise B'ye ne kalır? beş kalır. beş. Şimdi gerçekten B'lere beş verin. beş kilogram verin. Ve toplayın. on beşte beşi topladım. yirmi. Buraya bakıyorum. beşte beşi topladım on. on daha yirmi. Gördünüz mü? Birbirine eşit mi? Evet, eşit. Neyi yaptık? Burada mantığımızı kullandık. Tamam. Bunların zaten çözüm yollarını göstereceğim size. Hiç merak etmeyin. Şu an sadece bir giriş yapıyoruz minik arılar. Hadi bakalım. Uçuşa hazır mısınız? <laughs> Evet. Minik arılar olarak artık denklem kurmaya geçebiliriz. Eşitliği anladık. Şimdi denklemimizi kuracağız. Peki nasıl kuruyoruz? Hemen bakalım. Şimdi çocuklar, aşağıda verilen sözel ifadelere karşılık gelen denklemleri yazınız demiş. Hadi yazalım. Hangi sayının üç katının iki eksiği on dörttür? Size öncelikle hangi sayının diyorsa bildiğiniz bir sayı mı bu? Hayır. Bilmiyorum ki hangi sayının, mesela x'in. üç katı ne demek? üç ile çarp demek. Yani üç çarpı x mi diyeceğim? Evet. üç katının bu tamam. iki eksiği, iki eksiği ne demek? E, iki çıkart demek. Neye eşitmiş? on dörde. Eşittir on dört. üç çarpı x'i nasıl da yazabiliyordum aslında ben? üç x diye yazabiliyordum değil mi? Evet. Eksi iki eşittir on dört. Tamam. Bu kadar. Geldim diğerine. Hangi sayının, hangi sayının çocuklar? X'in üç fazlasının. Bakın bu defa x'in üç fazlası ne demek? Artı üç demek. Fazla demek artı demektir. X artı üç. üç fazlasının beş katı. Bakın üç fazlasının beş katı. beş çarpı x diyemezsiniz. Bu bir sayıdır. X'in üç fazlası bir sayıdır. Bunun beş katını istiyor. Yani bunu beş ile çarpacaksınız. Neye eşitmiş? otuz beşe. Tamam. Bunu şu şekilde de görebilirsiniz. X artı üç çarpı beş eşittir otuz beş olarak ikisi de doğrudur. Yani yer değiştirebilirler. Çarpma işleminin neyi vardı? Yer değiştirme özelliği vardı. Evet çocuklar. Hadi bakalım. Hangi sayının, burada videoyu da durdurabilirsiniz aslında. Videoyu durdurup ne yaparsınız? Beni dinlemeden önce kendiniz bir çözmeyi denersiniz. Ondan sonra beni dinlersiniz. Olur mu? Hadi bakalım. Hangi sayının x'in dört katının, ne demek dört katı? X'i dört ile çarp demek. dört x.
iki fazlasının artı iki yarısı. Yarısı ne demek? ikiye böl demek. Neyi ikiye böleceğim? dört katının iki fazlasını ikiye böleceğim. Kesir de bölmek demek de değil mi? Evet. Bunlar da kesir kullanıyoruz genel olarak. Yarısı neye eşitmiş? yirmiye eşitmiş. Tamam. Bunu da ne yaptık? Bu şekilde bulmuş olduk. Devam ediyorum. Hangi sayının x'in üç katının yani üç çarpı x çeyreği ne demek? E dörde böl demek bu defa. Çeyrek dörtte birdi. dörde böl. Çeyreği ile yarısının toplamı. üç katının çeyreği ile yarısının toplamı. Evet. üç katının çeyreği ile sayının yarısını. Sayımız neydi? X'ti. Bunun neyini alacağız? Yarısını. Yani ikiye böleceğiz. Tamam mı? Şimdi neye eşitmiş? otuza eşitmiş. Bakın ne yaptık? üç katının çeyreği. üç ile çarptım. dörde böldüm. Sonra sayının yarısı. Sayının yarısı ne demek? ikiye bölmek demek. X bölü iki eşittir neye? otuzaymış. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında, ikişerli oturduklarında üç kişi ayakta kalmaktadır. Üçerli oturduklarında dört sıra boş kalmaktadır. Buna göre sınıftaki sıra sayısını veren denklemi yazınız. Sizden sıra sayısını mı soruyor? Evet. Sıra sayısını x diyelim mi? Diyelim. Şimdi iki tane ne yapacağız? Denklem kuracağız burada. Öncelikle birincisi. İkişerli oturduklarında ikişerli, diğeri üçerli. Bakın dikkat edin. İkişerli ve üçerli. İkisinde de ne? Sıra sayısı x. Sıra sayısı değişir mi? İkişerli ya da üçerli oturduklarında. Hayır, sıra sayısı sabit. İkisinde de sıra sayısı x. Sınıf mevcudu peki? O da değişmez ama farklı farklı bulacağız. Sınıf mevcudu. Şimdi ikişerli oturduklarında sınıf mevcudunu bulacağım. Ne diyor? İkişerli oturduklarında üç kişi ayakta kalmaktadır. Çocuklar, ikişerli oturduklarında sıra iki, x tane sıramız varsa her bir sıraya iki kişi oturacağı için iki çarpı x kişi olmaz mı orada? Evet. üç kişi de ayakta kalıyorsa artı üçü de buraya ekleyelim. Sınıf mevcudu bu olur mu? Olur. iki x artı üç. Neden? X tane sıram var. Her birine iki kişi oturuyor. Mesela beş tane sıram var. Her birine iki kişi oturuyor desem ne yaparsınız? beş çarpı iki dersiniz. Aynı şey. Burada da x çarpı iki diyorsunuz. Artı üç kişi neden? üç kişi ayakta kaldığı için sınıf mevcuduna onları da eklememiz lazım. Tamam mı? Sınıf mevcudumuz bu. Şimdi üçerli oturduklarındaki sınıf mevcudunu bulacağız. Burada size diyor ki üçerli oturduklarında dört sıra boş kalmaktadır. Hmm. Burada sıralar boş kalıyor. Bizim x tane sıramız vardı. dört tanesi boş ne demek? X eksi dört demek. Demek ki x tane sıranın hepsini kullanmıyorum. dört tanesi yok bunların içerisinde. Şimdi yeni sıra sayımız x eksi dört.
Çarpı ne? Üçerli oturdukları için çarpı üç diyorum. Tamam. Çarpı üç. Neden? üç, üç kişi oturacaklar çünkü. Mesela şöyle diyebilirsiniz. İşte sıra sayınız on. dört tane sıranız boş kaldıysa altı tane sıra kullanılıyordur. Sınıf mevcudunu bulmak için ne yaparsınız? altı çarpı üçten on sekiz dersiniz. Aynı mantık. Bu tarz sorularda kafanız karıştığında normal sayı olsaydı eğer ne yapardım diye düşünün. Olur mu? Normal bir sayı olsaydı hangi işlemi yapardım? Onun yerine hemen cebirseli koyarsınız. Bilinmeyeni koyarsınız. Şimdi sınıf mevcudu. İkisinde de aynı değil mi? Tabii ki aynı. Sınıf mevcudu değişmiyor. Sadece ikişerli ve üçerli oturuyorlar. Değişik değişik oturuyorlar. Sınıf mevcutlarımız birbirine ne? Eşit. Yani iki x artı üç eşit mi? üç çarpı x eksi dörde. Evet, eşit. Tamam. Bu ikisi neymiş? Birbirine eşitmiş. O zaman sınıftaki sıra sayısını veren denklemimiz de bu olur mu? Olur. Zor bir soruydu. Evet, kabul edelim. Ama güzeldi. Bu soru çok önemli. Bu tarz sorular gelir. Dikkat ediyoruz. Sıradaki sorumuza geçelim. Şimdi çocuklar, soruda bize diyor ki şekilde verilen görsele uygun denklemi yazınız. Peki nasıl yazacağız bu denklemi? Bakıyoruz, kızımızın boyu kaç santim? yüz yirmi santim. yüz yirmi santim. Peki sağ tarafta bize gösterilen işte şurada böyle e, tuğla mı desek buna benzer bir şeyler var. Bunların kaç santim olduğunu vermiş. Her birisi x'er santim ve şuradaki boşlukta altmış santimmiş. O zaman şunu mu diyeceğiz? Buradaki diyeceğiz yüz yirmi santimetre. Neye eşit? Şuradaki altmış santimetre ve üç tane x'in toplamına eşit. Yani üç çarpı x değil mi? Peki üç çarpı x yerine üç x'e yazabiliyor muyduk? Evet. yüz yirmi eşittir altmış artı üç x. Bakın görsele uygun denklemimiz bu şekildedir. Buradan da x'i bulabilir miyiz? Evet, biraz sonra bulacağız. Hatta hadi gelin geçelim denklem çözmeye. Denklem çözmeyi öğrenelim. Sonra bunları da buluruz hatta. Hadi bakalım. Evet, denklem çözmeye geçiş yapıyoruz. Artık asıl konumuzdayız. Denklemi çözeceğiz. Şimdi çocuklar, bize diyor ki denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Bakın, şunu düşüneceksiniz en başta. Size kolay yolunu da öğreteceğim. İlk başta zor yoluyla başlayalım, olur mu? Yani aklımıza yatacak yoluyla, sonra kolay yolu. üç x eksi yedi eşittir yirmi. Diyeceksiniz ki şu üç x için. Burada bir sayı var. Burada bir sayı var. Bu sayıdan yedi çıkmış, yirmi kalmış. Hangi sayıdan yedi çıkarttığınızda yirmi kalır? yirmi yediden değil mi? Yani üç tane x yirmi yediye mi eşitmiş? Evet. üç tane x yirmi yedi ise bir tane x nedir? E dokuzdur. dokuz kere üç yirmi yedi çünkü.
dokuza neyi çarparsanız yirmi yedi yapar? üç ile neyi çarparsanız yirmi yedi yapar? dokuzu. Yani x'in dokuz olduğunu bulduk mu? Evet. Bu mantıksal yolu. Şimdi işlemsel, bizim için daha kolay olan yoluna geçiş yapacağız. Şimdi tekrardan yazıyorum denklemimizi. üç x eksi yedi eşittir yirmi. Bakın. Bunu sürekli kullanacağız. Lütfen dikkat edin. Çocuklar, sağ taraftan sol tarafa, yani eşitliğin, şu eşitliğin sol tarafından sağ tarafına ya da sağ taraftan sol tarafa herhangi bir sayı geçişi yaptığınızda işaret değiştirir. Tamam mı? İşaretini değiştirir ve diğer tarafa geçer. Ne demek istiyorum? Bakın, her zaman amacımız x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bıraktıkça x'i bulabilir hale geliyoruz. Şimdi burada üç x var. üç x'i yalnız bırakacağım. üç x eşittir diyeceğim. Eksi yediyi karşı tarafa atmam lazım. Bakın eksi yediyi tutuyorum ve karşı tarafa fırlatıyorum. Karşı tarafa fırlatırken ne oluyordu? İşaret değiştiriyor. Burada yirmi var. Eksi yedi ne oldu? Artı yedi oldu. Şimdi işlemleri yapıyorum. üç x eşittir yirmi artı yediden yirmi yedi mi? Evet. Şimdi devam ediyorum. üç tane x yirmi yedi ise eğer bir tane x nedir diyorum. O zaman ne yapacağım? Mecburen buradaki üçten de kurtulmam lazım. Peki nasıl kurtulacağım? Bölerek bu defa. Bakın. Her iki tarafı neye bölüyorum? üçe bölüyorum. üç ile sadeleştirme yapıyorum aslında. Kesir bölmek demek değil miydi? Evet. Bakın üç ile üçü sadeleştirdim. bire bir olur. Birlerin zaten önemi yok. X yalnız kaldı. Burada ne yapıyorum? yirmi yediyi üçe bölüyorum. dokuz. Her iki tarafı da aynı sayıya bölebilirsiniz. Ya da her iki tarafı da aynı sayıyla çarpabilirsiniz. Herhangi bir şey ne olmaz? Değişmez. Tamam. Her iki tarafı da üçe böldüm. Ama bir tanesini bölüp diğerini bölmezseniz olmaz. Ne olur? Terazinin dengesi bozulur. Bu da işlemsel yolu. Önemli. Çünkü bunu kullanacağız. Tamam mı? Bu mantıksal yoluydu. Sürekli bu mantığı kuramazsınız. Daha zor denklemler gelecek çünkü karşınıza. O yüzden işlemsel yolunu öğreniyoruz. Bir sürü sorumuz var. Hiç merak etmeyin. Bu yolu öğreteceğiz size. Şimdi çocuklar, işlemsel yoluyla devam ediyorum. iki x artı dokuz eşittir eksi yedi. iki x'i yalnız bırakmak amacımdı. iki x'i yalnız bıraktım, eşittir diyorum. Şuradaki artı dokuz karşı tarafa atıyorum. Nasıl geçiyordu? Eksi dokuz olarak. Tamam mı? İşaret değiştirerek geçiyor. Eksi yedi eksi dokuz. Bu ne demekti? Eksi yedi artı eksi dokuzdu aslında, değil mi? O zaman ikisini topluyorum. iki x eşittir eksi yedi ile eksi dokuzu topladım. Ne oldu? Eksi on altı oldu. Eğer bu şekilde tam sayılarda toplamada sorun yaşıyorsanız mutlaka onu tekrardan çalışıyorsunuz, tamam mı? Her yerde tam sayılar var artık. O yüzden dikkat. Şimdi iki x eşittir eksi on altı. X'i bulabilmek için ne yapıyorum? İsterseniz mantıksal yolunu söylersiniz. iki ile neyi çarparsam eksi on altı yapar? E, eksi sekize. Ama biz bulmak için ne yapıyoruz? Her iki tarafı iki ile sadeleştiriyoruz. Yani ikiye bölüyoruz. Şöyle kırmızıyla bölelim.
İkiler gitti. Burada sadece x kaldı. X eşittir. Eksi on altıyı ikiye böldüm. Eksi sekiz. X'imiz ne bulduk? Eksi sekiz. Evet. Denklemini sağlayan x değerini bulduk mu? Bulduk. Hadi devam edelim. Bakın burada da denklemini sağlayan y değeri kaçtır demiş. Önce burada ne yapmanız lazım? Dağıtmanız lazım içeriye. Bunu öğrenmiştik zaten değil mi? Cebirsel ifadelerde. dört ile hem y'yi hem ikiyi çarpıyorum. üç ile hem y'yi hem dördü çarpıyorum. Tamam mı? dört ile y'yi çarptım çocuklar. Şöyle şuraya yazayım hadi. dört y. dört ile ikiyi çarptım. sekiz eşittir. üç ile y'yi çarpıyorum. üç y. üç ile dördü çarptım. on iki. Şimdi asıl işlem burada başlıyor. dört y artı sekiz eşittir üç y artı on iki. Ne dedik? Biz bilinmeyenleri bir tarafta toplamak istiyoruz. O zaman bilinmeyenleri bir tarafta, normal sayıları bir tarafta toplayalım. Peki nasıl yapacağız bunu? Şöyle. Karşılıklı olarak atacağız. Bakın üç y'yi sol tarafa atarsam bilinmeyenlerin hepsi sol tarafta olmuş olur. Şuradaki artı sekizi sağ tarafa atarsam bütün sayılar sağ tarafta olmuş olur. Eşitliğimi yazıyorum. dört y zaten buradaydı. üç y'yi sol tarafa atıyorum. Nasıl geçiyordu? İşaret değiştiriyor. Eksi üç y. on iki burada. Artı sekizi yanına atıyorum. Nasıl geçer? Eksi sekiz olarak. Evet. dört y'den üç y'yi çıkarttım. Y kalır. on ikiden sekizi çıkarttım. dört kalır. Y eşittir dört müymüş? Evet, dörtmüş. Demek ki böyle karşılıklı olarak bilinmeyenler de olabiliyor muymuş? Evet, sadece bir tarafta değil iki tarafta da olabilir. Tamam. Önemli bir soru tarzı. Dikkat ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakın burada da denklemi sağlayan y değeri demiş. Yalnız bakın ikinci denklemde hem x'ler hem y'ler var. Ama ilk denklemde ne var? X'ler var. O zaman önce buradan neyi bulmanız lazım? X'i bulmanız lazım. Sonra yerine yazacağız. Bu da bir soru tipi. iki x eksi beş eşittir x artı on beş. Ne yapıyorum? X'leri bir tarafta, yani bilinmeyenleri bir tarafta, normal sayıları bir tarafta topluyorum. X'i sol tarafa attım. Eksi beşi sağ tarafa atıyorum. Bakın iki x buradaydı. X'i sol tarafa atarken eksi x oldu. Eşittir. on beş buradaydı. Eksi beşi sağ tarafa atarken artı beş oldu. Şimdi işlemimizi yapalım. iki x'ten x'i çıkartıyorum. X kalır eşittir. on beşte beşi topluyorum. yirmi. X eşittir. Ne oldu? yirmi. X'imizi bulduk. yirmi. Sonra bakın ikinci denklemde x yerine ne yazıyorsunuz? X eşittir yirmi diyorsunuz. Yani x gördüğünüz yere sadece yirmi yazacaksınız. Bakın dört çarpı x gördüğüm yere yirmi yazıyorum. yirmi eksi y eşittir y artı beş. Bu kadar. Artık sadece y'ler oldu mu burada? Oldu. Artık çözebilirim. Bakın.
dört çarpı y, yirmi eksi y eşittir y artı beş. Ne yapıyorum? Önce dördü içeriye doğru dağıtmam lazım. Hadi dağıtalım. dört ile yirmiyi, dört ile eksi y'yi çarpıyorum. dört ile yirmiyi çarptım seksen. dört ile eksi y'yi çarptım eksi dört y eşittir y artı beş. Şimdi ne yapıyorum? Y'leri bir tarafta, normal sayıları bir tarafta toplayacağız. Peki hangisini hangi tarafa atayım? Y'ler genellikle pozitif olacak şekilde atabilirsiniz. Yani eksi dört y'yi karşıya atarsak daha güzel olacak sağ tarafa. Her zaman y'ler bilinmeyenler sol tarafta olacak diye bir şey yok. Sağ tarafta da olabilir. Artı beşi de nereye atarsınız? Sol tarafa atarsınız. Şimdi sol tarafta seksenimiz var. Yanına artı beşi atıyorum. Ne oldu? Eksi beş eşittir. Burada y var. Yanına eksi dört y'yi atıyorum. Ne oldu? Artı dört y. İşlemlerimizi yapalım. seksenden beş çıktı. yetmiş beş. Y ile dört y'yi topladım. beş y. Şimdi y'yi bulabilmek için ne yapıyoruz? Her iki tarafı beşe bölüyoruz. Hadi gelin bölelim. beşe böldüm. beşe böldüm. beşler gitti. yetmiş beşi beşe bölüyorum. on beş eşittir y. Y kaçmış? on beşmiş. Anlaştık mı? Y'yi bu şekilde bulmuş olduk. Demek ki böyle bir soru olduğunda ne yapıyormuşuz? Önce x'i buluyoruz. Sonra x yerine bulduğumuz değeri yazıyoruz. Ondan sonra y'yi buluyoruz. Tamam. Şimdi bu sorumuza bakalım çocuklar. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Hemen bakalım. Şöyle dördü dağıtmanız lazım. dördü dağıtıyorum. dört ile üç x'i çarptım. on iki x. dört ile eksi ikiyi çarpıyorum. Eksi sekiz eşittir. dokuz artı on bir x. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi x'leri bir tarafta, normal sayıları bir tarafta olacak şekilde topluyorum. on bir x'i sol tarafa atıyorum. Eksi sekizi sağ tarafa atıyorum. Bakın on iki x. on bir x'i sol tarafa attım. Eksi on bir x eşittir dokuz. Eksi sekizi sağ tarafa atıyorum. Artı sekiz. on iki x'ten on bir x'i çıkarttım. X eşittir dokuza sekize topladım. on yedi. X'imizi ne bulduk? on yedi olarak bulmuş olduk. Evet. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? En başta bulduğumuz denklemlerimiz vardı ya. Hani e, buna denklem kurma problemleri yapmıştık. Onlardaki kurduğumuz denklemleri çözelim şimdi. Hadi bakalım onlara geçiş yapalım. Mesela bu sorumuza bakabiliriz. Bu sorumuza ne yapmıştık? Bu sorumuza denklemimizi kurmuştuk. O zaman buradan x'i bulabilir miyiz? Evet buluruz. Öğrendik çünkü. Bakın yüz yirmi artı altmış artı üç x. Şuraya tekrardan yazayım. yüz yirmi eşittir altmış artı üç x. Ne yapıyorum? X'i yalnız bırakmak için çalışıyorum. altmışı sol tarafa doğru atıyorum.
yüz yirmi eksi altmış mı olur bu? Evet, eşittir neye? üç x'e. yüz yirmiden altmışı çıkarttım. altmış eşittir üç x'e. X'i bulmak için her iki tarafı üç ile sadeleşiyorum. Buradaki üçler gider. Burada sadece x kalır. altmışı üçe böldüm. yirmi. O zaman x'lerin her birisi yirmi, yirmi, yirmi miymiş? Evet. Gerçekten denklemin sağlamasını yapın. Denklemi kontrol edin. yirmileri topladınız ne olur? altmış. altmışa topladınız yüz yirmi. Kızımızın boyu da zaten neydi? yüz yirmi santimetreydi. Bakın gayet güzel bir şekilde ne yaptık? Bulmuş olduk. Şimdi çocuklar en başta yaptığımız bu örneklerimize de bakalım. Buradan da artık e, ne yapabiliriz? İşlemsel olarak bulabiliriz değil mi? on beş on beşi bakın şöyle denklemimizi yazalım. on beş artı on beş eşittir üç tane A'ya mı? Evet. on beş on beşi topladım otuz eşittir üç tane A'ya. A'yı bulabilmek için ne yapıyorsunuz? üç ile sadeleştiriyorsunuz. Sadeleştirdik. otuz üçe böldük on eşittir A. Tamam. Bakın bu kadar kolay. Bu kadar kolay bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz. Hemen buradaki sol taraftakine, sağ taraftakine bakalım. Bakın on beş artı B eşittir iki tane B artı on. Denklemimiz bu. Peki ne yapıyoruz? B'leri bir tarafta, normal sayıları bir tarafta topluyoruz. Hemen şöyle yapalım. Şu B'yi sağ tarafa atıyorum. Şuradaki onu da sol tarafa atıyorum. on beş eksi on eşittir iki B eksi B. B karşıya geçerken eksi olacak. on karşıya geçerken eksi on olacak. on beşten onu çıkarttım beş. iki B'den B'yi çıkarttım B. Gördünüz mü? B eşittir kaçmış? beşmiş. Daha rahat bir şekilde bulduk mu? Evet. Daha kolay bir şekilde bulmuş olduk. A'ları da bulduk. A'lar da on, on, onmuş. Yani ne yaptık? Burada da denklem çözmeyi kullanmış olduk. Evet çocuklar, son olarak da bu problemimize bakalım. Daha önce neyi bulmuştuk? Denklemi bulmuştuk. Ben sizin için denklemi daha temiz bir şekilde buraya tekrardan yazdım. Şimdi ne yapalım? Sıra sayısını bulalım. Sıra sayısını veren denklemimiz burada. Sıra sayısı acaba kaçmış? X bizim sıra sayımızda. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle şuradaki üçü içeriye doğru dağıtıyoruz. iki x artı üç eşittir üç çarpı x eksi on iki. üç ile dört çarptık. Eksi on iki. Sonra ne yapıyoruz? X'leri bir tarafta, normal sayıları bir tarafta topluyoruz. Şuradaki iki x'i sağ tarafa atıyorum. Eksi on ikiyi sol tarafa atıyorum. Burada üç vardı. üçün yanına artı on iki olarak geçti. Burada üç x vardı. iki x ne oldu? Eksi iki x oldu. üç ile on ikiyi topladım. on beş eşittir. üç x'ten iki x'i çıkartıyorum. X. X eşittir neymiş? on beşmiş. X neydi? Sıra sayısıydı.
Sıra sayısı. Sıra sayısı kaçmış? on beşmiş. Gerçekten burada e, kontrolünü de yaptığınızda sıra sayısı on beş sizin için doğru olacaktır. Neden? Sıralara ikişerli oturduklarında üç kişi ayakta kalmaktadır diyor. Sınıf mevcudunu yazın. Sınıf mevcudu. on beş tane sıranız var. İkişerli oturduklarında on beş çarpı ikiden otuzdur. üç kişi de ayakta kaldıysa üçe toplarsınız otuz üç. Sınıf mevcudunu da buldunuz otuz üç kişi. Diğer türlü de bulalım. Üçerli oturduklarında dört sıra boş kalıyormuş. dört sıranın boş kalıyor olması ne demek? on beş eksi dört tane sıra kullanıyor olmamız demek. Yani on bir sıra kullanılır halde. Peki on bir sıraya her öğren-, e, kaçar kaçar oturacaklar öğrenciler? Üçer üçer. Neden? Üçerli oturdukları durumu yapıyoruz şimdi de. O zaman on bir çarpı üç mü diyeceğim? Evet, on bir çarpı üçten otuz üç. Bu nedir? Sınıf mevcudu. Gördüğünüz gibi denklemi doğru çözmüşüz. Yani sıra sayımız on beşmiş. Sınıf mevcudumuz da otuz üç. Yani denklemi hem kurduk, hem sıra sayısını bulduk, hem sınıf mevcudunu bulduk. Her şeyi ne yapabiliyoruz? Denklem çözmeyle bulabiliyoruz. Evet, bu da önemli bir soruydu. Hem denklemi kurarkenki kısmı önemliydi, hem de şimdi çözerkenki kısmı önemliydi. Bu yüzden dikkat ediyoruz. Ve dersimizin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Bugünlük bu kadar diyeceğiz. Bir sonraki dersimizde sizlerle denklemler konusunun sorularını çözeceğiz. Karışık soru çözümü yapacağız. O zamana kadar sizlerden ricam kitaplarınızda bulunan soruları çözmeniz olacak. Şöyle bir hazırlık yapın. Derse gelmeden önce sizler de böyle basit düzeyde de olsa sorular çözmüş olun. Sonra birlikte de daha güzel, daha karışık, böyle hoş sorular çözelim. Olur mu? Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.